Ceviz Mobilya YouTube kanalına hoş geldiniz. Ev dekorasyonu konusunda ilk akla gelen parçalardan birisi halıdır. Çünkü halılar ev dekorasyonunun usta oyuncuları arasında yer almaktadır. Özellikle de mobilyalarla kusursuz uyum sağlayan dekoratif halı modelleri evinizi sanatsal bir görünümle buluşturmaktadır. Eğer kendiniz ve eviniz için bir iyilik yapmak istiyorsanız web sitemizde yer alan dekoratif halı modelleri ilginizi çekebilir. Bu videomuzda dekoratif halı seçimi hakkında püf noktalara değineceğiz. Gelin başlayalım. Dekoratif halı, farklı desenler ve renklerle süslenmiş halılara verilen genel isimdir. Bu tür halılar görsellik açısından evi çekip çeviren eşyalar arasındadır. Dekoratif halılar ev dekorasyonu söz konusu olduğunda her yerde kullanılabilir. Mutfak, salon ya da oturma odası. Dekoratif halıları herhangi bir yere serin, neden burası diye sormaz. Dekoratif halılar altmış otuz on dekorasyon kuralını evlerinizde uygulamanız için güzel bir tercihtir. Bu sayede mobilyalarla tam uyum sağlayabilirsiniz. Dekoratif halılar oldukça geniş desen ve renk seçeneklerine sahiptir. Bu özelliği sayesinde herkesin beğenisine uygun dekoratif halı modelleri bulunmaktadır. Dekoratif halı modelleri özellikle de renk açısından evlerinize canlılık katmaktadır. Her ne kadar zeminde yer alsa da halıların tamamlayıcı özelliğini herkes bilir. Bu sayede mobilyalarınız ve duvarlarınız ile harika bir uyum sağlayabilir. Odanızın ana temasına uygun bir halı almak odadaki dekoratif havayı güçlendirecektir. Bunun anlamı halılar ev dekorasyonu konusunda hem ana hem de tamamlayıcı unsurdur. Özellikle de makinede yıkanabilir halılar sayesinde temizlik de oldukça kolay olur. Bu sayede halıların işlevsel özelliklerinden de faydalanmış olursunuz. Diyelim ki eviniz için dekoratif halı bakıyorsunuz. Ancak hangi halıyı alacağınızı bilmiyorsunuz. Bu durumda aşağıdaki soruların cevapları size yardımcı olabilir. Kaç metrekarelik halı arıyorsunuz? Halıyı yerleştireceğiniz odanın ana rengi nedir? Ne tür halılardan hoşlanırsınız? Shaggy, yün, plastik ve benzeri. Halı için ayırdığınız bütçe ne kadar? Yukarıdaki soruların cevapları sayesinde aradığınız halıdaki kriterleri daha net biçimde belirleyebilirsiniz. Eğer ana renginiz koyu renk tonlarıysa bu tonlara yakın dekoratif halı modellerinden faydalanabilirsiniz. Eğer mobilyalarınız ve perdeleriniz beyaz renge sahipse bu renk ile uyumlu bir halı modeline göz atabilirsiniz. Boyut ve fiyat gibi kriterler sayesinde ilgilenmediğiniz halı modellerini sitemizdeki akıllı filtreleme özelliği sayesinde eleyebilirsiniz. Böylece sadece seçmek istediğiniz halılar listelenir. Dekoratif halı önerileri. Dekoratif halı modelleri arasında eskitme akrilik halı, oryantal desenli halı, soft modern halı gibi seçenekler yer almaktadır. Bu seçenekler evinizin farklı odalarında çeşitli mobilyalarla uyum sağlayabilir. Örneğin daha düz desenli halılar arıyorsanız soft modern halı seçeneklerine göz atabilirsiniz. Eğer daha canlı renkler arıyorsanız oryantal desenli halı modelleri size yardımcı olabilir.
Bu sayede çalışma odanızı daha sade, oturma odanızı ise daha göz alıcı desenlerle süsleyebilirsiniz. ceviz tire mobilya nokta com adresimizden makine halılarımızı inceleyebilir, YouTube hesabımızdan bu ürünlerin videolarını izleyebilir, web sitemizden Halı Alırken Nelere Dikkat Edilmeli isimli blog yazımızı okuyabilirsiniz. Ayrıca Instagram hesabımız üzerinden güncel ürünlerimizi takip edebilir ve her ay düzenlenen çekilişlerimize katılabilirsiniz. Detaylı bilgi ve irtibat için açıklama kısmındaki linklerimizi kullanabilirsiniz.